Galatasaray 2, Başakşehir 0. Kral, evet, buyur, seni dinliyoruz. Ne dersin, ne demek istersin? Galatasaray evinde 2-0 galip. Şu anda lider 66 puanla, Başakşehir 33 puanla 8. sırada kaldı. Ve yarın da Fenerbahçe'nin maçı var Alanyaspor'la diye biliyorum. Evet Kral, Galatasaray'ı nasıl buldun? Takımı nasıl buldun? Lütfen sendeyiz.
Galatasaray bu maç için ne söyleyeceksin? Yücel, ben bu maç için çok bir şey söyleyemiyorum. Ya biz futbolu unuttuk ya biz futbolun çok gerisindeyiz. Niye diyeceksen arkadaş, Icardi ne oynuyor? Tete ne oynuyor? Öbürü ne oynuyor? Diğeri ne oynuyor? Daha oyuna giriyor, ne oynuyor? Defans açık veriyor. Kaan hangi kafayla hala sağ bek oynuyor? Ama buna rağmen yokluklarla devam eden Galatasaray'ın 3 puan alması da çok enteresan Yücel. Yani tek başına Barış Alper'le, Kerem Aktürkoğlu'yla veya Mertens'le yol alan bir Galatasaray var. Bak bu bir gerçek. Yani bu takıma gücünü koyanlar vallahi bak, eğer al Alper'i oradan, Barış Alper'i, bu Galatasaray hiçbir şey oynayamaz. Oynamıyor. Yücel ilk 20 dakika 25 dakika bir tane şut yok ya. Kaleye şut yok. Arkada set oyunu oynayan bir Galatasaray var. Ağır oynayan bir Galatasaray var. Orta sahadan 3. bölgeye geçen bir Galatasaray var. Yani 3. bölgede sadece Icardi var. Zaten Icardi ayakta duramıyor ki. Fizik gücü yok. Kuvveti yok. Artık tatilden geldi. Hala tatil havasında. Allah'tan Barış Alper, Mertens veya Torreira veya işte Kerem 4 kişiyle, evet 3 kişiyle maç alıyorlar Yücel.
Evet, üçü. En iyi üçü. Kesinlikle.
Abi, yemin ediyorum 3
Yeni gelen Vinicius'u nasıl buldun Kral? Yeni gelen Vinicius'u nasıl buldun?
orada için istiyor, arzulu, istekli, daha net bir şey göremedik. Ama bir şeyler olabilir diye düşünüyorum ama hırslı koşuyor, mücadele ediyor. Tabii ki ilk maçı. Sen ilk maçı olanları konuşmayalım da sonradan giren Tete'yi kim aldı? Soruyorum, bu Tete'yi kim aldı? Neye göre aldı? En az 2,5-3 milyon dolar veriyorsunuz değil mi ya? Bu kadar kolay mı arkadaşlar ya? Allah'ını seversen ne topu istop edebiliyor, teknik yönden var. Ne çabukluğu var, ne futbol aklı var. Arkadaş gerçekten ne yapıyorsunuz? Böyle bu kadar çok paralarla oynamanız hakkınız yok arkadaşlar ya. Ya bu Tete insanı kanser eder ya. Kanser ya. Hasta eder, hasta ya. Arkadaşlar bak, bakıyorum, yemin ediyorum sana Yücel, 25. dakikada gelmiş olan bir Galatasaray'ın ne pozisyonu var, bir pozisyonu, ne de bir kalede Volkan'a bir şutu var Yücel. Allah'tan 26. dakikada Alper'in kendi Barış Alper'in kendi arzusuyla, gücüyle, çabasıyla attığı gol var Yücel.
Çabasıyla.
Onun öncesine şöyle bir bakalım. Sen de futbol oynadın, ben de oynadım. Galatasaray ne oynuyor Yücel? Allah'ını seversen. İleride sadece Icardi var, zaten ayakta duramıyor. Biraz evvel de söyledim. Geride pas yapıyor. Kaan'a, Kaan Nelson'a, Nelson Sanchez'e, Sanchez öbür tarafa. Ya arkadaş böyle gol atamazsın ya. Ya Yücel böyle gol atma devri gitti.
Kral.
Sen 25 dakika ne korner atabildin ne şut atabildin ya. Kalede şutlan yani şut atmazsan yan şeye açığa doğru inmezsen, orta yapmazsan sen nasıl gol atacaksın ya? İşte böyle denk geliyor, gol atıyor Yücel Galatasaray. Kötü. Ama bu hep böyle gitmez.
Peki.